Arkadaşlar, alim olmaya iman etmeniz lazım. En az cennete girmeye iman ettiğiniz kadar. Aksi takdirde iman etmediğiniz şey şansa gelip bulmaz size. Ama siz cennete girmeye iman ettiğiniz gibi alim min varaseti Resulillah sallallahu aleyhi ve sellem şeklinde alim olmaya karar verirseniz, arzu ederseniz Olmasanız da mümin niyetini daha iyi bulur Allah katında. Allah size bu sefer o niyetten dolayı mevcut olacağınız bir yol açmış olur. Bir buna inanın. İki arkadaşlar güneşle yarışmadıkça alim olamazsınız. Güneşle yarışmak demek zamanı iyi kullanmak demek. Hiçbir zaman öğle namazından sonra diyemezsin alim olacaksa. Öğle namazından sonra ikindiye kadar üç saat var. Tabii, tabii. Bu zaman israfıdır. Ne diyeceğiz biz? Onu sözümüz bitsin sonra. Bir 5 dakika mola Tamam. Sözümüz bitsin. 2-4 ee, gece. Randevumuzda 3 dakika. 2-7 gece ayrılacağız. <laughs> Dakikalarla kullanabilirsen hayatı güneşle yarışıyorsun demektir. Güneşle yarışan Bukhari'yi de ezberler, Müslim'i de ezberler. Birinci görevimiz belki bu imandan sonra yani alim olmaya inanan adam, iman eden adam olduktan sonra birinci görevimiz zamanı iyi kullanmak. Zamanı iyi kullanmak için diğer bir görevimiz de arkadaşlar Allah'ın en büyük imtihanı uykudur. Alimlerin belası da uykudur dinlenip iyi ilim öğrenmeleri de uyku sayesindedir. Çünkü uyku nimettir, nimet olduğu için beladır zaten. Sizin yaşınızda, 20'li yaşlarda hastalığı, şekeri, solunum sorunu, burun tıkanıklığı, <laughs> nörolojik bir hastalığı olanlar hariç altı buçuk saat şeker gibi bir uykudur. Yedi saat israftır. 4 saate düşürürsen bunun bedelini derslerde ödersin. 4 saat uyuyan bir öğrenci, ilim talebesi öğrenci sabahleyin kalktığında 10 kelime ezberleyecekse 8 kelime ezberler. Uyku sizin yemekten önemli gıdanızdır. Uykuya önem vereceksiniz. Vaktinde standart aynı saatte uyumak zorundasınız. Aksi takdirde uyku yüzünden performansınız düşük olur ezberledim zannedesin bir hafta sonra unutursun. Uyku sizin en büyük ihtiyacınız. Uykuyu istikrara koyacaksınız. Bizim yastığı başına geçirme diye bir dersimiz var. Bunu izleyebilirsiniz internette. Bir başka başlık arkadaşlar. Rabbimizin kanunudur. Ee, i̇nsanlar ala dini halili yaşıyorlar. Herkes dostu gibidir. Dolayısıyla ben adın ne senin? Ferit. Ferit. Nereli isim? <laughs> Buralı yani. Feride hiç düşünmeden 10 tane isim söyle bana dediğimde dokuzu ilim adamlarından olmadı. Bir tanesi de babası olacak tabii. Annesini söylerse kadın ismi olduğu için ayıp kaçar. Onun dışında arkadaş kadron oluşmaz. Arkadaşın oluşmadığı zaman, yani senin dünyanın alimlerden oluşmuyorsa sen alim olamazsın ithal olursun. İthal alim olmaz. Bir arkadaş dünyası oluşturacağız. Mesela internet kullanıyor musun? E kullanıyorum tabi. Fes sayfam var mı? Var. Kaç kişi var orada seni takip eden? Senin takip ettiğin 50 kişi. Şu 50 kişiyi getir dediğimde 48'i ilimle bir alakası olan adam üzerinden olmalı. Yat, kalk, uyu, uyan ilimle ilgili olacaksın. Alimi konuşuyoruz ama. Müslüman'ı konuşmuyoruz. Müslüman'ın siyasetçi de olur. Müslümanlığın daha bir derin köşesini konuşuyoruz. Arkadaş çevrenizi oluşturmak zorundasınız. Ve bir başka husus, hırsızlık kol kesmeyi gerektirecek kadar büyük bir suçtur biliyorsunuz. Değil mi? Yani benden duymuş olmayın ama gerekiyorsa çalın, kitap toplamaya başlayın. Kolunuz kesilirse ben karışmam. Kütüphanenizi çalınlar. Ulan vakıf malı çalmayın. <laughs> Buardan muardan çal. Bir yerden çal. Vakıf malı çalınır mı lan? Ümmetin malına dokunmayın. Bu öyle öyle. sizin standdan kitap alalım o zaman. <laughs> Kolunu uzat bakayım. Epey uzun kolun var. <laughs> ne dediğimi anladınız siz. Yani. Yani olmaz kitapsız. İnternette var işte bunun elektronik kitabı var mı? Geç o hikayeleri. Nebevi gibi yastığını kitaptan yapacaksın. Gerekli gereksiz 7-8 çeşit buhari olacak senin kütüphanende. i̇bn Şihab diye birisi var. Karısı diyor ki keşke üç tane daha kumam olsa da bu adamın kitapları olmasaydı diyor. Hiç olmasın diyor. E, kumalarıma diyor. Birer gün gider, dördüncü <laughs> gün bana gelir diye hiç olmasın. Bu adam bu kitapları bırakır hiç gelmiyor. <laughs> Allah onlara rahmet eylesin. Yani karısından çok seviyor adam kitaplarını demek ki. E o zaman biz bu ümmetiz. Okuma ümmetiyiz. Kitapları elbette şimdi sizin on bincil kitabınız olması gerekmiyor. Ama hangi hocadan ders okuyorsanız seni bu mesleğe iten kitapları nedir diye not alacaksın. Hadis hocası sana Buhari'yi anlatacak, i̇bn Hacer'i anlatacak. Yavaş yavaş başlayacaksın. Gençler, alim olmak için dikkat edeceğimiz çok büyük bir afet veya çok büyük bir imtihan ya da çok büyük bir akabe önümüzdeki bir engel de evlilik meselesidir. Ümmetimizin geçmişinde bekar kalıp alim olmak diye bir kültür yoktur. 16 kişi sayıyor Abdülfettah Bugut'te on binlerce alimin arasından on altı kişi bekar olarak ilim öğrenmiş. 16, 17'si yok. Garantili 17 kişi yok. E canım sadece muhaddis olarak yüz bin taneye yakın muhaddis alim var. Fukaha hariç. Müfessirler hariç. Endülüs'te kaç yüz bin tane vardı bilmiyoruz. Engelizasyonlar da doğrandı, götürüldüler, şehit oldular. Yani bu gösteriyor ki e, alim bekar kalır da alim olur diye bir şey yok. İlimle evlilik birbirini yer şey değildir. Ama bir kızı kalbin haline getirmek ilmi değil imanı da getirir. Evlenmek aptal gibi teslim olmak değildir. Hayatı ortak yaşamaktır. Namazda zam müsure diye adını okumaya başlarsan başkasının ona evlilik demiyorsunuz. <laughs> ona sapıklık diyoruz. Doğal evlilikten söz ediyoruz. Rızkı Allah'ın verdiğine inandığın bir evlilik yaparsan evliliktir o. Mesela bugünkü şartlarda 10 bin liraya kurulmuş bir eve ev denir. Sadece düğün salonuna 10 bin lira verirsen ona evlilik denmez. Evlilik adıyla sömürülmek denir ya da sömürmek denir. Vaktinde Yapılmamış evlilikler sorundur. İlme de engeldir. Vakitsiz yapılmış evlilik de engeldir. Doğallığı nedir bunun? Herkesin bir kendi öz yapısı vardır. Herkes kendisi hesaplayacak. Ama şüphesiz 20-25 yaşlarına kadar evlenmemek idealdir. Çünkü şahsiyetini oluşturmadan kurduğum bir evlilik çok da yürümeyebilir. Arkadaşlar bu dönemde e, ilim erbabının en büyük sorunu da soysuz ilim öğrenmektir. Mezhepsiz. Nüfus kağıdı olmayan ilim. <laughs> Mürşidi belli değil, hocası belli değil. Übey ibn Kabe dayanamıyor bir türlü. Fakültede kalıyor. Sanat da bitmiş. Biz Übey ibn Kabe tanıyan, Abdullah ibn Mesud tanıyan, Ebu Musa el tanıyan, İcazeti oraya dayanan ilme ilim diyoruz. Bu da Türkçe iki makale yazamayacak bir ilim adamlığını kastımız değildir şüphesiz. Yaşadığımız ülkenin dili hangisiyse onu da bileceğiz. Yazma tekniklerini bileceğiz. Yani modern e, yöntemleri bilmek, bilgisayar kullanmayı bilmek, Übey İbni Ka'b'ın silsilesine takılmak, Ebu Musa ile silsilesine kadar uzanmaya engeldi. Hepimizin bilim adamları olarak mürşidi olması lazım. Tapınmadığımız karakterinden ve ilminden, birikiminden istifade ettiğimiz mürşitlerimiz olması lazım. Tapındığımız mürşit başımızın belası olur zaten. Allah sizi de bizi de ilim yolundan ayırmasın. Hı -hı. Sevdiği, razı olduğu amellere muvaffak kılsın.